Lan okula geç kaldım. Çabuk gitmeliyim okula.
Tiki merak etme, CS gelir birazdan.
Birader hiç sorma, alarmım ötmemiş de geç kaldım.
Her neyse, CS geldiğine göre içeriye girelim.
Tiki sen de bir şey fark ettin mi? Bakalım ne yazıyor. Okuyayım bir. Prototype uyanıyor. Geri dönüş yok.
Ne prototype mı, o sadece Sakarya Hendek efsanevilerden biri, gerçek değil, bizim sonraki ilkokullar yazmıştır.
Cabbar haklı, o sadece bir efsanevi bir varlık ve öğretmen nerede kaldı?
Bay Tugay asla geç kalmazdı. Bir şey var.
Belki hastadır.
Ya da hastalıklı biri yaptı. Dün keleği koridordan duydum. O sıfır bomba bana pahalıya ödeyecek dedi.
Yok artık, yoksa sen.
Tüm sınıflar lütfen sınıfınızda sessizce oturun. Bay Tugay artık bizimle değil.
Ne demek lan bu?
Yaptı ve prototype izledi ya da emretti.
Artık sadece keleyle değil, onun içindeki karanlıkla savaşıyoruz.
Daha yeni başlıyor Kafadar Tayfa ekibi. Hepiniz teker teker indireceğim.